Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Siz kıl kadar bile önemsemediğiniz bir takım işler yapıyorsunuz ki biz onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında helak edici büyük hatalardan sayardık. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah Teala kıskanır. Allah'ın kıskanması haram kıldığı şeyi kulun işlemesindendir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Ashab-ı kiram Allah'a karşı duydukları derin saygıdan dolayı küçük günahları bile helak sebebi sayarlardı. Çünkü onlar hatanın küçüklüğünü değil, emrine karşı gelinen Allah'ın büyüklüğünü dikkate alırlardı. iki. Aslında büyük olmasına rağmen zamanla insanlar tarafından önemsenmeyen, küçük görülen bazı fiiller olabilir. Bu hal, onu önemsiz bir iş sanıyorsunuz. Oysa o Allah katında büyük bir günahtır. Nur suresi on beşinci ayet. Bu ayeti kerimede açıklanmış bir gerçektir. üç. Kendini kontrol etme melekesi gelişmiş Müslümanlar, hataları değerlendirmede daha titiz ve daha derin bir anlayış sahibidirler. dört. Günahları küçümsemek, Allah saygısının azlığına delildir. beş. Allah Teala koyduğu sınırları müminleri korumak için koymuştur. Bu sebeple de sınırların çiğnenmesine razı değildir. altı. Haramları işlemek Allah'ın gazabına uğramaya sebeptir. yedi. Murakabe bilincinin canlı tutulması Müslümanı haramları işlemekten ve sonuçta ceza görmekten alıkoyar. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize haramlardan kaçınmayı nasip eylesin. Amin.